Merhaba arkadaşlar. TÖREKENT güzergahında geri geri L noktalarını, L parkın bir numaralı olanını yapacağız arkadaşımızla. Sola sinyal vererek kalkıyor oraya girmeden önce. Hareket ettik. Sonra tekrar dururken sağ sinyal verip bu noktaya tam ortalı bir şekilde, aracımızı ortalı getirilecek bir şekilde ayarlıyoruz ve duruyoruz. Burada yap, gördüğümüz bir ölçü tayin ettik kendimize. Bu ölçü tayin ettiğimizde arkadaşımızın bakış açısıyla şu görünen binanın tam orta bölümünü şu direkle aynı hizaya getiriyoruz. Getir, biraz daha getir. Tam aynı hizada.
Şu an tam hocam.
Baktığımızda bakın biz de aynı hizaya getirmiş olduk. Bir, bizim başka bir ölçümüz daha vardı. O da iki nolu direk pencereyi ortalayacak demiştik. Ve şu anda öyle bakın. Şu iki nolu direk pencereyi ortalı, ortalamış vaziyette duruyor. Sonra direksiyonumuzu tam sağ yapıyor arkadaşımız. Tam sağ yaptı. Vitesimizi geriye aldı ve geliyor. Buradan dikkat edeceğimiz hususlardan bir tanesi geri geri gelirken arkadaşımızın bakış açısıyla yerdeki sarı çizgiye paralel olana kadar gelecek şimdi. Devam edelim. Gel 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 gel. Ölçümüz düzgün bir şekilde gidiyor. Bakın gördüğünüz sarı çizgi paralelliği oturmaya başladı. Devam ediyoruz. Yani tam paralel olunca duracak arkadaşımız. Şu camdan da şey, kameradan bakabilirsin bak. Kızım. Görüş açını kapattım çünkü.
Tamam hocam, şu anda.
Direksiyonumuzu bir daha gösterir misin? Bak şöyle. Şöyleydi. Bir yarım kırmızı yukarı geldi bakın. Bir daire çizip tekrar kırmızı yukarı geldi. Direksiyonumuz düzeldi. Bir metre daha, bir metre daha ya da şu diğer duba omuzumuzun hizasına gelince duracağız. Devam et. Gel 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 duralım. Şimdi buradan çıkarken arkadaşımız sağ sinyali verecek. Tekrar dikiz aynasını şuradan çıkarken şu şu gördüğümüz dikiz aynasıyla şu dubayı birleştirecek. Aynı hizaya getirecek. Bakın buradan geliyor. Tam aynı hizaya gelince durdu. Tam sağ yapınca buradan da bakalım mesafemize, bayağı mesafemiz var. Çıkarken buradan izleyelim mesafemiz ne kadar kalacak dubaya. Gördüğünüz gibi bakın çok bayağı bir mesafeyle geçiş yaptık ve devam ediyoruz. Burada durdu adayımız. Dışarıdaki komisyon ve hocamızı arabaya aldık. Sola sinyal verdi ve hareket ediyoruz. Bir nolu geri geriliğe de arkadaşlar bunu yapıyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz.
Hocam burada duracağız mı?
Tabi burada da duralım. Burayı da anlatalım. Sağ sinyali verin. Burada gördüğünüz gibi kendi aracıyla antrenman yapan bir arkadaş dubaları mubaları her tarafı götürdü. Bir oraya kadar git. Bir al oraya kadar git tabi. Tekrar buradan kalkarken sola sinyali verdi adayımız.
Tekrar sağ sinyali verip debriyaja basıp şurada duralım. Bunlar bir çıksın. Dubaları yerleştirsin. Sen de tekrar aynı şekilde sağ sinyali devam et buradan. Devam edelim, gidelim. Dubaları mubaları uçurdular da. Diyeceğimiz ölçü şu arkadaşlar. Bakın şu direkle şu direk üst üste gelecek. Bak iki direk. Yavaş yavaş geliyor. Tam üst üste gelince arkadaşımızın bakış açısıyla bakıyorum. Bakış açınız sizin böyle olacak. Üst üste geldi ya. Sonra tam sağ yapıyor. Bekle şimdi ben dışarıdan takip edeceğim. Dubayı çünkü bozdular. Şu dubayı düzenleyeceğiz. Amatör arkadaşlar burayı dağıttılar, bozdular. Evet. Dışarıdan izleyelim. Dışarıdan nasıl oluyor? Ölçümüze ne kadar tutturacak? Doğru mu yapmışız? Oldu mu? Ölçümüzü verdik. İki nolu geri geri L'deyiz arkadaşlar. İki nolu geri geri L'de. Bayağı mesafeyle geniş açıyla döndü. Buradaki paralelle siz de bakın. Direksiyonu düzeltti. Bir yarım bütün. Şu diğer dubayla omuz hizasına geçecek şimdi. Kendi omuz hizası. Evet. Başarılı oldu. Bakın okey verdim. Şimdi çıkabilirsiniz dedik. Çıkarken de öncelikle sağ sinyali görmemiz lazım. Sinyali vermiş. Dikiz aynasıyla dubayı aynı hizaya getirdi. Sonra tam sağ yapıp çıkacak arkadaşlar. Bunu da normal olması gereken yere koyalım. Her tarafı açmışlar, dağıtmışlar. Çıktıktan sonra biz de hocalar olarak bineceğiz. Bindik. Evet, çıkarken nasıl çıkıyorduk?
Sol sinyalimizi verdik.
Son sinyali verdi ve devam ediyoruz arkadaşlar. Hem dışarıdan da görmüş olduk. Son olarak dört numaralı, yani üç numaralı önce sol sinyal, sonra sağ sinyal ama direkt geldiğimiz için sağ sinyalle şu otuz tabelasının yanında duralım. Sonra geriye takalım vitesimizi ve geri, geri gelmeye devam edelim. Buradaki ölçümüz arkadaşımızın bakış açısıyla. Bakın bir saniye bekle bir. Bak sallamadan göstereyim. Şu gördüğünüz beyaz boyalı, pardon, heh, görüş açısı bozulmasın. Şu beyaz boya, beyaz boyayla boruyu aynı hizaya getireceğiz. Tamam mı? Gel biraz daha.
Hı hı.
Dur. Birazdan gel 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 gel. Boruyu aynı hizaya gelsin.
Ben de şu an
Tamam. Bakalım şimdi senin bakış açınla. Gösterir misin? Elini uzaktan göster ama. Tut öyle sen.
şöyle hocam.
Heh. Tut elini şöyle.
Şurada, şurada, tam şurada.
Heh. Tamam, boruyla şey beyaz boyayı gösterdin değil mi?
Evet. Biraz daha geri gelsem iyi olur hocam.
Biraz daha gel o zaman. Tamam.
Tamam hocam şu an.
Şimdi tam sağ yap. Ölçüyle size net bir şekilde verdik ki arkadaşlar geri geldiğimizde nereye bakacağımızı bilelim. Sonra tam sağ yaptı direksiyonunu ve aynı şekilde buradan geri geri L'lerdeki Sarı çizgiyi görerek bakın biz görmeye başladık. Burada duba olmayacak büyük ihtimalle ama ölçüyü tek dubaya göre ayarlayacağız. Bakın paralellik oluştu. Şuradan bakalım. Sarı çizgiye bak. Bak buradan görüyorum.
Evet, sarı çizgi tamam hocam.
Evet, sarı çizgide direksiyonu bir buçuk tur çevirdi ve geri geliyor. Bu arada yine ölçümüz şurada. Duba
Motoru biraz daha geçsin. Öyle duracağım.
geçelim. Evet, devam edelim. Sağ sinyalini verdi. Orada duba olmadığı için şu solda. Sınavda olacak ama o duba. Onu baz alın. Şu dubayla şu noktamızda çıkacak arkadaşlar. Bakın bunu da burada da bakış açınızla şu duba şurada da olabilir. Bakın şu noktalarda. Devam edelim şimdi. Döndüğümüzde paralel karşıya dümdüz bakınca direksiyonumuzu düzeltip duruyoruz. Hocaları bindiriyoruz.
Hocaları alıyoruz buradan.
Araya biniyor.
Sola sinyal veriyoruz.
Sola sinyali verdi ve kalkışa geçiyoruz. Arkadaşlar bu anlattığımız Törekent, Sincan Törekent güzergahındaki geri gerilerlerde size ölçü verme tekniği arkadaşlar.
Otobüsün arkasında duruyor mu hocam?
Burada durabilirsiniz. Bu teknikle yaparsanız zaten bizim araçla girecekler için özellikle geri L'lerde Renault Clio aracının ölçülerini ve de geri L'lerini yaptık.
Yokuş kalkış.
Sınavınızda başarılar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz.